tetikleyen faktörler nedir? Evet. Yani birçok alerji türü var. Besin alerjisi, polen alerjisi, ka kaşıntılı, kabarcıklı, kurdeşen evet. dediğimiz kronik ürtiker. Bütün alerji türlerinin veyahut da bazı insanların klatüye karşı alerjisi var. Evinde mesela kuş yetiştiriyordur veyahut da zararsız ama hayvanların, e, hayvanların e, tüylerine alerji olabiliyor. Hayvanların veya kedinin kılı evet. vesaire. Çeşit çeşit alerji türler var. Hı hı. Bütün bu alerji türlerinin bir tek sebebi var. İnsan vücudunda bir histamin kortizon dengesi var. Histamin kortizon dengesi bozuluyor. Histamin kortizon dengesi neden bozulur? Normal olarak her insanın bağırsağında 2 kilo bakteri olur. 2 kilo bakterinin %95'i, %96'sı sağlıklı olup olmamasına bağlı insanın faydalı bakteridir. Faydalı bakteriler B6 vitamini b 12 vitamini folik asit üretir. Faydalı bakteriler arı gibi. Arı nasıl bal yapar? Faydalı bakteriler de vitamin yapar. <laughs> Fakat kişi antibiyotik, antistaminik, antidepresan vesaire vesaire kimyasal kullanıyorsa veya cips, yelibon, kek, gofret vesaire böyle katkı maddesi içeren şeyler yiyorsa hı hı. faydalı bakteriler azalır, zararlı bakteri ve mantar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakıyor. Bağırsaklar yanarsa ne olur? Bağırsak kendini korumak için yağlanır, yağlanır, yağlanır. Yağlanırsa çok özel bir enzim salgılar ince bağırsak. DAO, diamino oksidaz. Bu enzim karaciğerde, böbreklerde, akciğerlerde depolu bulunur. Bunun görevi histamini minimum seviyeye çekmek. Histamin yükseldi mi devreye girer. Yağlandığı için bağırsaklar enzim salgılayamıyor yeterince. Enzim azaldı mı histamin yükselir, alerji ortaya çıkar. Hı. İşte burada modern tıp bu problemi çözemiyor. Yani mantar yok edeceksin, histamin normale dönecek. İnce varsa yeterince enzim salgılayacak. Evet. Burada modern tıp ne yapıyor? Hastaya kortizonlu ilaçlar, antihistaminik ilaçlar. Bu iki şeyde sentetik olduğu için bünyemiz kabul etmiyor. Bu şuna benzer, evinizin anahtarına benzer bir anahtarla, kendi anahtarı değil de, kapıyı zorluyorsun girmeye açamazsınız. Nasıl açarsınız? Kırarak açarsınız. Kortizon da hücrelere zorluyor. Sentetik olduğu için, bünyeye uymadığı için. Hmm. Böylece kişide ne oluyor? Birçok hastalık ortaya çıkıyor. Kortizon kullananlarda. Mesela hatırlayın. Rahmetli Bülent Ecevit. Verdiler kortizonu, verdiler kortizonu. Ne oldu? Hafıza gitti. Kimse hatırlamaz oldu. Hüsamettin Özkan'ı dahi hatırla, hatırlamadı. Rahşan Ecevit tarih kimse hatırlamadı. Kemikleri cam kemik oldu. Merdiven çıksa bir yeri kırılıyordu boyundan kuruk sokumuna kadar çelik korse giyiyordu. 4 kişi taşıyordu. Özel asansör yaptılar. Evet. Kortizon kadar dünyada tehlikeli ne var? Penisilin var. Yani Kortizon antibiyotikler. Kortizon çok da kilo yapıyor. Tabii. Dünyanın hormon dengelerini bozduğu için Evet. artık kişi sürekli kilo alıyor alıyor kilo veremez hale geliyor. Bir de tehlikeli yani antibiyotiklerin yanında tehlikeli olan ağrı kesiciler. Parasetamol özellikle ne yapıyor? Karaciğeri bitiriyor. Yavaş yavaş. Düzenli kullanırsan. Evet. Şimdi bu rahatsızlıklar tedavisi mümkün alerjinin eğer ki mantarı yok ederseniz. Mantara karşı ne var elimizde? Amerika Birleşik Devletleri Louis Pauling Enstitüsü aloe vera ile ilgili klinik araştırması yapmış. Yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın bağırsaktaki mantarı yok ettiğini belgelemiştir. Aloe vera ile ilgili. Belgeli. Tabii klinik araştırması var. Evet. Aloe vera ile ilgili klinik araştırması var. Aloe vera ile ilgili mesela bir dedikodu çıktı Türkiye'de zamanında bundan 10 yıl önce falan. Aloe vera üç kat sahtekarlık vesaire dedi. iki tane sunucu, televizyon moderatörü, çok tanınmış iki kişi. Aa bütün dünya şaşırdı. Türkiye acaba aloe vera ile ilgili bir buluş mu yaptı dediler. Bütün dünyada aloe vera yasaklandı. Birdenbire şak. Avrupa'da, Amerika'da. Türkiye bir buluş yaptı. E i̇şte aloe vera kansere sebep oluyormuş, şöyleymiş, böyleymiş dedikodu çıktı. Sonra Amerika Birleşik şey Almanya 84 ülkenin sağlık bakanıyla anlaşarak ortak bir çalışma yaptılar. Hı hı. İlk, aloe vera kullanan 2,5 milyonun üzerinde arama tarama konuşma. Hepsi faydasını gördük, faydasını gördük, zararını görmedik dediler. Yapılan araştırmalarda klinik araştırmalar yapıldı. Hiçbir yan etkisi olmadı, ortaya çıktı. O zaman dediler ki, Ha, ha, Türkiye'deki bu iki kişi bazı firmalardan para almıştır. Biri iki buçuk milyon dolar, biri dört milyon dolar cebe indirmiş. Dedikodu yapmışlar. Yani asparagas haber yapmışlar para için. Bazı ilaç firmaları için bunu yapmışlar. Bu ortaya çıktı. Kara haber. <laughs> Yalan haber. Böylece ne oldu? Aloe vera aslında çok kozmetikte de kullanılıyor hani. Aloe vera saçı güçlendirir, cildi temizler, evet, aratır. Cilde karşı da çok etkili. Mesela Japonya'da var. klinik araştırması yapılmış. Hiroshima, bu atom bombası evet. atıldığı yerde Fujiyama Üniversitesi Aloe vera ile ilgili yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın anti-aging yani gençleştirici, yaşlandırıcı hücre yenileyici, antioksidan olduğunu belirlemiştir klinik araştırması var. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta Bangkok Üniversitesi yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın şeker hastalığının iyi geldiğini belirlemiştir. Tip 2. Birçok hastayı iyileştirmiş, tedavi etmişler aloe vera ile. Mısır'da yapılan klinik araştırmasında akne, sedef, ekzema gibi cilt hastalıklarını iyileştirdiği belgelenmiştir. Aloe vera ile ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Hiçbir yan etkisi yok. Evet. Yani söylenenler afaki oldu sonra ortaya çıktı ve tekrar Avrupa'da, Amerika'da ve Türkiye'de Ali vera e serbest bırakıldı. Yanlış yapıldı, anlaşıldı. Hı hı. Yani bazıları para için filmler çeviriyor, <laughs> filmler dönüyor. Bitti. İkinci önemli faktörse yani alerjinin sebebi yüzde %80 bağırsaktaki mantarlardan kaynaklanır. yüzde evet. %20 ise midede gastrit, ülser, Nefser. reflü gibi rahatsızlık varsa genellikle bakteriden kaynaklanır. Helicobacter pylori isimli hı. bakteri. Akıllı bakteri deriz buna. Neden akıllı? Akıllı bakteri kendini mide asidinden korumak için sabun köpüğü gibi bir köpük üretir. O köpüğün içinde gizlenir. Mide mukozasını deler, altına geçtikten sonra köpüğü bırakır, tahribata başlar. Bu bakteri histamin de üretir. Birçok toksik madde üretir, histamin de üretir. İşte gastriti, ülseri iyileştiremezseniz alerji önleyemezsiniz. Çünkü vücudun dengelerini bozar midedeki gastriti ülsere sebep olan halikobakter plori yok etmedikçe alerjik hastalığı atlatamazsınız. <laughs> evet ama şimdi gastriti ülsere karşı bu bakteri yok etmek için ne var? Modern tıpta antibiyotik var. O çok çok tehlikeli. Yani gastrit ülseride iyileşeceğim diye o üçlü antibiyotiği kullandığınız zaman bağırsaktaki faydalı bakteri gider. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları topu gibi büyüyerek artar, ağırlaşır, zorlaşır. Tedavisi imkansız hale gelir. Hı, hı. Anne yani kaç yapayım derken göz çıkarmak gibi. Kaşına şöyle bir şekil vereyim derken bir de bakmışsın göz gitmiş. Peki Bu ne yapacak yapılacak? Mide için, gastrit için, ülser için antibiyotik en tehlikeli şey. Evet. Bütün hastalıkları tetikler. Alerjik hastalığı, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon tetikler. Ama müdenin tedavisi çok çok kolay. Lahanayı biliyorsunuz. Bildiğimiz lahanayı. Beyaz lahana mı? Evet. Evet. Haşlamak yok. Haşlarsanız birleşiminde en etken madde e, eskiden U vitamini denirdi. Sonradan bir amino asit olduğu anlaşıldı. Metil metilyonun sulfon bromittenin bir madde. Bir amino asit türevi. Yani bazıları U vitamini dediler. Ülseri iyileştirdiği için. U vitamini O vitamin diye bir şey olmadı ortaya çıktı son yapılan araştırmalarda. Ben de ilk defa duydum U vitamini. U vitamin evet. U vitamin deniyordu eskiden. Yani ülseri iyileştirdiği için. Ulkus faktör dediler daha sonra. Hı. Ülseri iyileştirdiği için. U vitamini veya ulkus faktör diye bir şey olmadı. Ülseri iyileştiren bu şeyin bir amino asit olduğu anlaşıldı. Metil, metilyonin, sulfonyum bromit. Uzunca bir Peki. Isim. Nasıl? E, haşlamıyoruz? Çiğ mi daha yiyeceğiz? kaynattığınızda, haşladığınızda bu amino asit çözülür, bozulur, etkisi sıfır. Midedeki gastrit ülsere refle hiçbir etkisi olmaz. Bunu normal mikserde çekiyorsunuz, püresini. Püre hale getiriyoruz. Sıkıp suyunu içiyorsunuz. Ha öyle. Fakat orada da bir risk var ya. Yani, risk bir risk var. Ne gibi? Nedir? Ee, Bunun lahananın suyunu tabii ki gastrit ülser için. 4-5 hafta bazen 6-7 hafta içmek gerekir. Uzun süre içildiğinde, yoğun olarak su içildiğinde içinde çok az miktarda tiosiyanat denen bir madde var. Bu tiroid bezine iot akışını engeller. Böylece kuatır ortaya çıkar. Yani uzun süre lahana suyu içmek kişiyi hem zayıflatır, hem mideye iyi gelir, ama... hem bağırsak florasını düzenler ama kuatıra sebep olma rizikosu var. Yani burada Evet. Bunu önlemek için biz uzun süre çalıştık, başardık. Çok özel bir formül geliştirdik. <laughs> hı hı. E, tonik, gökçe tonik. Kullandığı zaman kişi hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Onun içinde başka ne var? Yani 19 çeşit bitki var. 19 çeşit. 19 çeşit bitki var. Kullandığı zaman kişi hiçbir rahatsızlığı olmaz. Kısa sürede hem midesindeki rahatsızlığından kurtulur hem alerjiden kurtulur. Çok güzel. Hem de zayıflamak isteyenler zayıflar. Kuarturu nasıl... tetiklemeden tabii. Hayır, tabii tabii. Tetiklemez. Kuatırı sade, uzun süre içilirse kuatırı tetikler. Mesela Karadeniz bölgesinde kara lahana yetişir. Kara lahanada daha çok tiyosiyanat var. O daha çok kuatırı tetikler. Veya Brüksel lahanası hı. dediğimiz lahana o biraz daha fazla tiyosiyanat içerir, o daha çok.